TARCANLAR Samsun Şubesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2011 model Captiva. Aracımız bir ay öncesinden X bir firmadan ekspertiz yapılıyor. Sadece ön kaput ve sağ arka çamurlukta lokal boya olarak rapor hazırlanıyor ve araç sahibi bu şekilde aracını alıyor. Tekrardan aracı satmak istediğinde bilindik bir firmaya satıyor o raporla. O firma da tekrar ekspertiz yaptırıyor. Aynı şekilde aynı X firmaya ekspertiz yapılıyor. O firmada o ekspertizin raporuna göre tekrardan aracı satılığa çıkartıyor. Ve alıcı tekrar bizi tercih ettiğinde aracımızda neler çıkıyor? Ön kaputumuz doğru, lokal boyalı. Sol arka çamurluğumuz da lokal boyalı. Arkadaşlar, aracımızın önden alt taraftan almış olduğu hasardan kaynaklı ön panel yarım değişen, şasenin orta papuç diyoruz biz. Papucu da düzeltme. Ve ayrıyetten aracımızın motor içi yanmış arkadaşlar. Bu şekilde kontrol edelim. Önce aracımızın ön taraftaki şaseyi görelim arkadaşlar. Burayı gördünüz mü arkadaşlar? Buradaki kaynağı. Ön panel alt taraftan kesilmiş. Alt taraftan kesilmiş. Yani kesilip kaynatılmış. Yarım değişmiş. Aynı şekilde burada. Ve arkadaşlar, aracımızın motor içi yanık. Buradan aküyü gördüğünüz gibi ön, ayrıyetten buradaki parçaları, kabloları ve bunun alıcı ve satıcı daha öncesinden hiçbir bilgisi yok. Aracımız bu şekilde. Araç ekspertiz yaptırırken bilindik ve güvenilir yerde ekspertiz yaptıralım. Herkese kolay gelsin. İyi günler.